Eğer onu abidler, yani çok ibadet edenler arasında ararsan, onu muttaki, temiz ve geceyi Kur'an cüzleriyle geçiren bir kimse olarak göreceksin. Eğer onu kahramanlar arasında ararsan, yine cesur, dövüşken ve Allah'ın adını yükseltmek için çarpınan bir kimse olarak göreceksin. Şayet onu valiler arasında ararsan, güçlü ve Müslümanların malları konusunda güvenilen bir kimse olarak görürsün. Hatta Ayşe, onun ve onun kavminden iki kişi hakkında şöyle buyurmuş. Ensardan üç kişi vardır ki, fazilette hiç kimse onların üstüne çıkamamıştır. Hepsi de Beni Abdüleşhel'den olan bu şahıslar Sa'd bin Muaz, Useyd bin Hudayr ve Abbad bin Bişir'dir. Abbad bin Bişir el-Eşheli, Yesrib ufuklarında Muhammed'in ilk hidayet ışıkları belirdiğinde taptaze yüzünde namuslu ve temiz olmanın parlaklığı fark edilen, yaşı 25'i geçmemiş olmasına rağmen hareketlerinde olgun kimselerin ağırbaşlılığı görülen mükemmel bir gençtir. Abad, Mekkeli genç davetçi Mus'ab bin Umeyr'e katılmıştır. İman bağlarının iki kalbi birleştirmesi, güzel huy ve hasletlerin iki gönlü bir araya getirmesi pek çabuk olmuştur. O, Mus'ab'ı sıcak ve gümüş gibi sesiyle, çekici ve düşündürücü vurgularıyla Kur'an okurken dinlemiş ve Allah'ın kelamına aşık olmuştu. Kur'an'a kalbinin ortasında geniş bir yer açmış, onu kendisinin devamlı meşguliyeti haline getirmişti. Gecesinde, gündüzünde, hazarda ve seferde devamlı onu okurdu. Hatta o sahabe arasında imam ve Kur'an'ın dostu diye tanınırdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gece Ayşe'nin mescide bitişik odasından namaz kılıyordu. Cebrail'in kalbine indirdiği şekliyle Kur'an'ı taptaze onlara okuyan Abbad bin Bişr'in sesini işitti. Ayşe, bu Abbad bin Bişr'in sesi midir? Evet ya Resulallah dedi Ayşe. Peygamberimiz de Allah'ım ona mağfiret et buyurdu. Abbad bin Bişr bütün olaylarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraberdi. Bunların her birinde Kur'an hafızı Abad'ın bir rolü vardı. İşte bunlardan birisi şudur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Zatur Rika gazasından dönerken geceyi geçirmeleri için Müslümanları bir vadide konaklatmıştı. Bu arada Müslümanlardan biri harp esnasında kocası yokken bir müşrik kadınını esir almıştı. Kocası dönünce karısını bulamadı, Muhammed'e ashabına yetişmeye ve onların kanını akıtmadıkça dönmemeye Lat'la Uzza adına yemin etmişti. Müslümanlar develerini çöktürünce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara Abbad bin Bişir'le Ammar bin Yasir kalkıp yanına gitti. Biz bekleyeceğiz ya Resulallah dediler. Muhacirler Medine'ye geldiğinde Peygamber ikisini kardeş yapmıştı. Vadinin ağzına varınca Abbad bin Bişir kardeşi Amr bin Yasir'e gece ne zaman uyumak istersin, önce mi sonra mı dedi. Ammar ben önce uyumak istiyorum dedi ve ondan uzak olmayan bir yere yattı. Gece sakindi. Yıldızlar, ağaçlar ve taşlar Rablerine hamd ederek tesbih çekiyorlar ve ona şükrediyorlardı. Abbad bin Bişr'in gönlü ibadet etmeyi arzu etmiş ve kalbi Kur'an'ı özlemişti. Ona göre en tatlı şey Kur'an'dı. Namaz kılarken onu okuduğunda namazdan elde edilen sevabı Kur'an okuma sevabına ilave ederdi. Kıbleye yönelip namaza durdu. Düşündürücü, taze ve tatlı sesiyle Kehf suresinden okumaya başladı. Bu parlak ilahi nurun içinde yüzüp, ışıklarının parıltısında boğulurken hızla birisi geldi.
Vadinin ağzında ayakta dikilen Abad'ı uzaktan gördü. Peygamberle ashabının içeride, onunsa oradakilerin bekçisi olduğunu anladı. Yayının kirişini bağladı, sadağından bir ok alıp attı ve ona isabet ettirdi. Abad vücudundan oku çıkardı ve Kur'an okuyuşunda coşarak namazına daldı. Adam ona başka bir ok attı ve onu da isabet ettirdi. Abad önceki gibi onu da çıkardı. Adamın attığı üçüncü oku da öncekiler gibi çıkarıverdi. Abad sürüne sürüne arkadaşının yanına gitti. "Kalk, yaralar bende güç kuvvet bırakmadı" dedi. Adam ikisini görünce kaçıp gitmişti. Ammar, Abad'a dikkatli bakınca yaraları sebebiyle çok fazla kan kaybetmekte olduğunu gördü. "Sübhanallah! Adam sana ilk oku attığında beni uyandırsaydın ya" dedi. Abad, okumakta olduğum sureyi bitirmeden okumayı kesmek istemedim. Allah'a yemin ederim ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bana korumayı emrettiği mevziyi kaybetme korkum olmasaydı, canımın kesilmesini onun kesilmesinden daha çok severdim dedi. Hazreti Ebubekir zamanında dinden dönenlerle bazı harpler yapılmıştı. Ebubekir, yalancı Müseylime fitnesini yok etmek ve ona yardım eden mürtetleri yola getirmek ve onları yeniden İslam dairesine sokmak için büyük bir ordu hazırlamıştı. Abbad bin Bişr de orduya katılanlar arasındaydı. Abad, Müslümanların kayda değer bir başarı elde edemedikleri bu savaşlar esnasında Ensarla muhacirlerin işi birbirlerinin üzerine atmaları yüzünden üzünülecek şeyler görüp yine onların birbirlerini suçlamaları yüzünden bazı kötü şeyler duymuştu. Bunun üzerine de şu kanaate varmıştı. Her birinin tek başına sorumluluk taşıması ve gerçek sabırlı mücahitlerin bilinmesi için taraflar birbirlerinden ayrılırlarsa ancak Müslümanlar bu savaşlarda başarıya ulaşabilirlerdi diye düşünüyordu. Son çarpışmadan önceki gece Abbad bin Bişr rüyasında Semanın onun için açıldığını, içine girince onu çekip aldığını ve kapısını üzerine kapattığını görmüştü. Sabah olunca Ebu Said el-Hudri'ye rüyasını anlatıp şöyle dedi. Vallahi bu şehit olmak demektir Ebu Said dedi. Gündüz olup savaşa başlanınca Abbad bin Bişr yüksek bir yere çıktı ve haykırmaya başladı. Ey Ensar topluluğu! Siz diğerlerinden ayrılın, kılıçlarınızın kınlarını kırın, sizin yüzünüzden İslam'a bir zarar gelmesin dedi. Bunu devamlı tekrar etti. Nihayet başlarında Sabit bin Kays, Berra bin Malik ve Ebu Dücane'nin bulunduğu 400 kadar ensarlı yanında toplandı. Abbad bin Bişr yanındakileri kılıçlarıyla safları yarmaya ve göğüsleriyle tehlikeleri karşılamaya götürdü. Nihayet yalancı Müseylime'nin ve etrafındakilerin gücü kırılıp ölüm bahçesine sığındılar. Abbad bin Bişr kanlar içinde bahçe duvarının dibinde şehit düşmüştü. Vücudunda birçok kılıç darbesi, mızrak ve ok yarası vardı. Onu ancak vücudundaki bir benden tanıyabilmişlerdi.